Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün e, çekiyorum işte. Şimdi e, size bir şey söylemem gerek. Ya aslında bunu anlatmam lazım da çok önceden. E, Batuhan abi de bunu habire söylüyor. Ben Batuhan abiyi çok seviyorum ve o gerçekten çok iyi bir YouTuber. Tabi videolarından görerek ben onun çok iyi biri olduğunu düşünüyorum. Cidden çok içten yapıyor videolarını ve ben onu çok seviyorum. İnşallah bir gün konuşmak nasip olur onunla. Ben hatta bir video çekmiştim. O video silindi ve bundan sonra C S G O banlandı. Ee, nasıl desem C S G O Double. Şu şöyle bir site göstermişti o. Batuhan abi hakkında bütün söylenen her şeyi söyleyeceğim. C S G O Double diye bir site göstermiştim. Ee, hatta hangi videosu? Ee, kolay bıçak kazanma mıydı? Bıçak yazalım. Bıçak çıktı. Ha, bedava skin kazanma rehberi. Alma. E, bu videosu bana çok şey oldu. Yardım etti. Ama şimdi kaybettim tabii o şansı. Batuhan abi cidden çok iyi biri. Yani sırf böyle bana para kazandırdı diye söylemiyorum. Ben bütün videolarını zevkle izliyorum ve hepsini neredeyse izlemeye çalışıyorum. Ben hepsini izliyorum. Ee, nasıl desem ya, hepsini izliyorum. Burada izlenme diye yazıyor ama başka hesaplardan izliyorum. Bu benim kendi YouTube hesabım. Oyun Gezgini Yusuf. Batuhan abiye çok teşekkür ederim. İyi ki varsın abi. Yani bu siteden on lira. Sonra işte şu C S G O Double'dan yirmi lira. Ve Allah, nereye girdik? Heh. C S G O Double'dan o, e, orada şeyi tanıtmıştı işte. Nerelerden yani işte C S G O Double gibi sitelerden çok kolay kazanabileceğini söylemişti. Bak bu siteden yirmi beş kuruşla başlayıp işte on beş liraya yakın para kazandım. İkisinin de videosunu çektim. O videoda da işte Batuhan abiye çok teşekkür ederim falan diyordum. Bu sitede de yaklaşık bir iki yüz elli liram vardı yirmi beş kuruştan gelip kazandığım. Ve ben, ve ben bununla envanter dizdim. Ama işte videosunu atmak nasip olmadı. Video silindi. Tekrar tekrar video çekeyim derken C S G O banlandı maalesef. Ee, sonra başka bir şey izleyeceğim. İşte D J Batuhan, ben Incredible, Incredible değil pardon, Incredibox'ı Batuhan abiden öğrendim.
Merhaba millet, bugün sizler görmüş olduğunuz
İyi ve iyi ki öğrendim. Ee, çok güzel.
gibi çok farklı bir şeyle karşınızdayım.
Ya işte çok güzel. Ben bu siteyi gördüğümde çok, şu an konuşamıyorum, ne bileyim. Bir garip hissettim kendimi. Ya ben çoğu şeyi Batuhan abiden örnek alıyorum. Yani iyi ki varsın abi, izliyorsan. Hayatta izlemezsin biliyorum da.
Ne bileyim ya, bunu izleyenler de Batuhan abiye bir ilgi göstersin. Bazı e, kendini bilmez, haddini bilmez kişiler ona çok kötü davranıyor. Yok işte sitelerde şey kazıklıyor hepimizi. E, işte kendisi habire skin kazanıyor. İşte o sitelerin hepsi yalan falan diyor. Çoğu, çoğu kişi demiyor da bazı kişiler diyor böyle şeyler. Ee, hatta Batuhan abi de kendisi diyor, ben öyle biri olduklarını bilmiyorum yani falan diyor. Yani bunu söylemek istedim. Ee, Batuhan abiye bir mesajım olsun. İyi ki varsın abi. Ee, sağlıcakla kal. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, hepinize iyi bakın. Bana abone olmayın. Batuhan abiye abone olun. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Batuhan abiye abone olmayı unutmayın. <laughs> Ne bileyim, çoğu videomda artık Batuhan abiden söz edeceğim. Çünkü o, ben onu çok seviyorum. Of, videoyu uzattıkça uzatıyorum. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.